Selam millet, bugün Age of Civilizations iki Türkiye serisine hoş geldiniz. Bak yine aynı konuşmaya yap konuşmaya diyeceğim şimdi, neyse. Ee, ben aslında bak bakın önce yani dün çekmiştim. Age serisini başlamayacaktım ki başlamak zorunda zorunda çıktım. Neyse işte video çekerken Romanya ve Sırbistan bana koalisyon kurup bana yani işte savaş ettiler bana. Ben de onlara bir şekilde yendim. Evet yani savaşta bayağı bir zararlı çıktım değil aslında yani e, nüfus olarak zararlı çıktım. Neyse sıkıntı yoktu zaten. E, işte bu bu videoda da şey yapacağız. E, Kıbrıs'ı vay ne, tamam, Kuzey Kıbrıs birleştirilmiş bütün Kıbrıs'ı. Neyse bugün Kıbrıs'ı şu Balkanlara ilerleyeceğiz biraz daha. Yani batıya ilerleyeceğiz. Umarım başarılı bir güzel yani başarılı bir şekilde çıkabiliriz. Burada bir Macaristan var bizi seven. Ön, ittifak kurabilirim belki. İttifak kuralım bence. Macar. Macar ile ittifak kuralım. Shit. Anladım nedenini ben abi. Em, sorun Hollanda. Hollanda bana savaş etmişti. Bana biraz sıkıntı çıkarmıştı işte falan. O da koalisyona katılmıştı. He bir de ben Mısır'a, Mısır da o koalisyona katılmış. Bana savaş etti. Mısır'ın ağacı bu, buraya, buraları alabildim. Çünkü ileride e, bayağı bir zararlı falan çıkmayayım diye ben buraları alabildim ancak. Yani ancak değilim de anca işte. Hem Orta Doğu'da ilk yani Arap Yarımadası'nda ilk bir şey işte nasıl deniyor ona? İşte ilk ilk ölü katlettik diyelim. Öyle neyse. Yunan'a Yunan'a ve şey vermeyeceğim ben. Yunan Yunan'cığım. Bak abi barış yapalım bak harbi olmayacak böyle. Senin parana mı geldik lan? Benim param kaç, senin, senin bana verdiğin para kaç arkadaşım? Gürcistan falan Uk- Gürcistan ve Polonya Uk- Ukrayna'ya girmiş ve Gürcistan buradan biraz karlı çıkmış bak. Bakın nasıl karlı çıkmış yani. Yani abim keşke Kırım'ı alsaydın yani iyi olurdu da. Bir bakayım benim ondan alabileceğim toprak var mı? Var, o iyi olmuş yani, o da iyi olmuş. Ha, o ne lan? Neyse. Şu asimilasyonları biraz daha şey yapayım. Devam ettireyim.
Bak barış teklifi gönderiyorsun ama kabul etmiyorsun. Sen hani böyle bir sıkıntı var kardeşim. Abi Hollanda'ya sefere gidiyoruz. Avrupa'da bir şeyler oluyor, onu fark ettim şu an. Abi Hollanda'yla hiç uğraşısım yok da ne yapalım. İtalya beni seviyor nedense. Abi benim İtalya'dan alacağım topraklar var. Beni boşuna sevmesin. Neyse şu Yunanistan'ı bir bence yok lan, ilk Bulgaristan, evet. İlk Bulgaristan'a geçeceğiz. Plan ilk böyle olsun. Şunu şuraya koyayım da yanlışlıkla bir kaydı durdururum falan, sinir, sinir eder beni. Güzel. Başka orada yok mu? Olsun tamam. Çünkü ben Bulgaristan'ın biraz sinirliyim. Önceki video yani ben video çekerken bana bir hainlik etmişti arkadaş biraz. Şey asker geçiş vermişti Romanya ve Sırbistan'a. Ben de işte onu işgal ettim. Yani yanlış yedim. Evet yanlış yedim, onu fark ettim şu an. Adam işte versin versin sonra yok ben yapmak istemedim falan desin ha bak. Bugünkü bu Bulgaristan değil. Oyundaki Bulgaristan dedim bak. Sonra yok Bulgarlar. Uuu. Burada Arabistan falan Irak şans edinip bana savaş etmiş. Dedi ki benim ordumdan korkup kaçtılar. Ne yapsınlar? Araplar bunlar işte. Ne oldu lan bana? Ben de amma şey çıktım. Irkçı mı ne? Ama hak ediyorlar yani. Aslında o kadar çok hak et, o kadar çok kötülük de etmek lazım değil aslında şu an. Ama neyse. Şu sınırı falan böyle şöyle biraz tur geçsin. Zaten ben şu an Hollanda'dan neler saldıracağını biliyorum da. Ya Avusturya git kendin işine bak ya. Ben nasıl Avusturya'yı koymam, koymam Allah, Allah aşkına. Neyse. Biraz daha tur geçsin şöyle. Finlandiya falan beni zorlamıştı. Kafkaslardan girmişti bana ama bir şey olmadı. Hani bir şey yapamadılar. Evet, Bulgaristan şimdi öyleyiz. Evet, güzel. Umarım zararlı çıkmayız bu savaşta. Bulgaristan biraz büyük gözüküyor ama aslında bizim için küçücük bir ülke. Az siktir. doksan yedi bin ordu kaldı orada. Aman doksan yedi sadece. doksan yedi bin nereden çıktı? Destek göndereyim şuraya ben.
Şu tur şöyle geçsin. Siz saldırıya devam. Girdiğimiz sadece Sofya herhalde. Bir de şu şurası. Abi şuraya git çabuk. Onlar bizi vallahi bitirir, bitirir şu yukarıda. Çünkü çok güç çok iyi değil yani bizim için çok iyi değil orası şu anlık. Evet, hata yaptı orada Bulgaristan. Sadece Plevne'nin şeyi kaldı işte. Güney. Gün, Plevne'nin güney güneybatısı. Eh, kaçabildiğin kadar kaç. Sofya'ya girsen ne olacak ki? Ağır bir koruma yaptık oraya. Kaçmayı verdi bari ya. Ananın. Evet, şu an em, yakalamacı oynuyoruz. Ebelemece mi neydi lan o? Ebe yakalamacı mı ebelemece mi işte aynı şey. Ya Belgrad'a girdi sen çok kal. Şuna bak ya, ne kadar güzel oldu. Çok güzel sınırlar. Sıra Yunan'da. Yunan bizi Ege Deniz'de taciz eder. Biz buna sessiz mi kalır mıyız? Sessiz kalır mıyız? Ege'de de bizim hakkımız var oğlum. sekiz dakika nereye geçti ya. Abi Ege'ye savunmamız, Ege'den güzel bir ordu çıkarmamız lazım. Yoksa bay bay İzmir. Ya bak Hollanda, sen savaştan çık bence, bak aynısı bu sana senin gibi Bulgaristan olacak ha. Yanlış yerim şu an yine. Benim ben konuşamıyorum herhalde ya. Normalde çok iyi konuşuyorum da bazen. Bazen tabii dilim dönüyor yani. Çoğunlukla dilim dönüyor benim. Neyse. Ee, şu sen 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 pek bir şey yapamazdın bana. Hiç. Ben sana vereceğim oğlum. Ne oldu lan? Mısır. Antik Mısır. Adam Antik Mısır'ı kurmuş. Hollanda agresif davranıyor. O agresiflerini bir gün yeni Türk İmparatorluğunu kurunca göstereceğiz ona biz.
Şu an biz de agresif davranıyoruz, onu biliyorum ama o da bize çok agresif davrandı. Bazı yerler Türk, yani şu bölge Türk, Türk toplular herhalde. Bizi seviyorlar. Yani çoğu bizi seviyor. Para kalmadı lan. Para kalmadı senin, senin için savaşacağız oğlum. Şey, şu, şu Trakya için savaşacağız. Amına şık. Neyse demeyeceğim onu. Küfür, okkasını küfür ediyordum da şey işte boş ver. Amına şıktım bunu şey falan. Ve çok komik. Aslında biraz da ordu vererek şuraya. Rodos'u falan alacağımız için. Rodos'u abartmış oluruz. He. Oh. Oh. Ordum nerede lan? Ordu. Lan hepsi öldü. Çıkartma başarısız abi. Çıkartma başarısız oldu. Başarısız oldu. Ulan var ya Yunan. Taarruz'dan. Taarruz sayısı taarruz, taarruz emri veriyorum. Atina kadar taarruz emri. Şurada bir ada partisi var. Onu da Oho Sparta. Koruyabildiğin kadar koru. Abi ne oluyor? Ne oluyor amına koyayım? Nasıl ele geçiremiyor bu güzel ordu? Püf, liman. Selanik'te bir liman yok mu ya Allah aşkına? Ya, ticaret bölgesi orası. Bak. Bak sen beni sen diyorsun ha. Mısır seni istemem, yürü. Kurtardık diye şey olma. Şımarma. Sıra sana da gelecek. Güzel saldırıyoruz Yunanistan'a şu an. Yani hiç durmadan ilerliyoruz. Verdiğim paraya göre veririm ama şu an senin bana göndereceğin para çok kötü benim için. Yani, yani bir insan olarak düşünürsek mis gibi, yani tek bir insan olarak. Tamam arar, alır orayı. Aman korur orayı, korur. A, mis gibi korur orayı. Allah Allah. Alamadın he. Tamam Yunan adaları gitti. Aslında Ege adaları sayılır benim için. Girit de gitsin.
Şurada bir adası oluyor onun çoğunlukla. Evet. Şu, şu kalan yerleri de ele geçirelim, iyi olacak. Güzel. Ele geçirmeyeceksin, ben sana vermem ki hiçbir yer. Mısır. Yani Yunanistan benim şu an. Evet, iki yüz kırk bin kişi kaybetmiş iki taraf. Yani ben ve Yunanistan işte. Yani Türkiye ve Yunanistan. Atina Anlaşması. Antlaşması işte. Oh, mis gibi toprak. Bu nasıl bir genişleme arkadaş? Bir de şuraları ele geçecek, mis gibi olacak yani. Daha İran'a gireceğiz. Ama şimdilik biraz bekleyeceğiz. İstanbul'da bekleyelim biraz. Şu orada beklesin. Çünkü asimilasyon yapmamız lazım. Balkanlarda bayağı bir büyüdük. Ve büyümeye devam edeceğiz. Ama şu anlık biraz duracağız Balkanlardan. Uzaklaşacağız. Orta Doğu'ya gideceğiz. Abi büyüyen büyüsün. Umurumda değil abi. Bana savaşı ilan etme de yeter. Bana sadece savaşı ilan etme, ben senin hayatını bağışlayayım. Ne hani asimilasyonmuş ya. Mısır'ın antik Mısır kun yani şekillendirilmesi benim için hiç iyi değil. Evet. Bak Romanya nasıl hemen bize alıştı. Yani ülke bak, ülke bak. Nasıl bir ülke bu? Lan oralara gitme. on beş dakika kumaş. Arnavutluk. E, Kosova büyümüş güzel. Diğerleri büyümemiş. Uuu. Evet, Hollanda işte dediğim gibi agresiflik yapıyor. Ben her dört yılda bir ideoloji değiştiriyorum çünkü normal ya. Yani dört yılda benim için bir şey oluyor, seçimler oluyor. Şimdi komünist olarak. Evet, komünist olalım biraz. Evet, Türkiye Komünist Partisi şu an bütün Türkiye'yi aldı diyelim. Evet, Kızıl Kızıl Ordu. Uuu, dur. Şimdi bunda yatırımlar biraz fazla olacak değil mi? Yok, yatırımlar aynıymış. Neyse biz araştırma gidelim ya.
Ya benim bugün pek diyecek bir şey yok işte ya. Ee, aynı gün iki tane video çekebilirim. Yani canım sıkılınca çekerim. Ya, orada bakımın ekonomik. Çünkü komünistiz şu an. Bilmiyorum ya, komünistler öyle mi oluyor hiç bilmiyorum ki. Ben yanlış biliyorum galiba. Abi Roma yapan bize alışacak. Yani bütün şeyler... Uf. Güzel, tamam. Lan oraya değil lan. Allah Allah. Heh. Ne oldu? Ya bunlar hep oluyor ya aslında. Ölsene ne oldu diye sesimi çıkardım. <laughs> Şimdi İran bizi sevsin de çok sevmesin çünkü biz onu gördüğünüz gibi ele geçireceğiz. Yani ele geçireceğiz. Yani abi Avrupa bizden korksun. Lan sen beni o kadar sevme lan. A, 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 altı üstü bir komünist olduk yani. iki bin otuzda komünistlikten çıkacağız. Faşist olacağız. Kaydetti oyunu, evet kaydetti. Bizi hakaret eden zaten hepsi Amerika'nın oyunları şu an komünist olduğumuz için. Demokrasi falan bizim için değil ya. <laughs> Rol bu şu an. Bazı ciddi alabilir ama aslında şu an rol yapıyorum. Bir şöyle bir yukarı gidelim. Türkiye şehri. Evet, Türkiye. Ne, ol- ne oluyor lan? İtalya biraz sarılmış bak İsviçre. Bak adam adam işte ya, adam adam. Bak savaş, bak adam savaş oluyor ortada. Şurada bir yerde savaş oluyor. Büyük ülkeler savaşıyor. Adam yine tarafsız. Mis gibi ülke ya. Ulan keşke her ülke öyle olsa, barışçıl falan. Ama ne yapalım?
Ya bak bu videodan, yani bu dakikadan sonra araştırma falan yapacağız. Zaten birinciyiz ama yani araştırma para getiriyor bize. Araştırma para götürüyor abi. Aman aman getiriyor. Yanlış dedim. Ya Ukrayna şimdi yani Türkiye Komünist Partisi var başta. Yani herkes kendi malını. Yani başka yerden ticaret yapar mıyız? Belki. Ha, biz çoğunlukla kendimiz üretiyoruz kardeşim. Yönetimlerin bir tak yani katkı katkı olsun. Uuu. Ben ne görüyorum orada? İzlanda Krallığı mı? Demek ki İzlanda bir ülke reformlamış. Demek ki büyümüş mü kendisi? Yok, yeniliyor. Ama güzel. Güzel, güzel. Norveç Krallığı falan var. Güzel. Bu ordu, şurada bir tane ordu var. O ordu şey için. Irak bana savaş, savaş ilan ettiği için ben direkt bunları defans olarak koymuştum ki arkadaş barışı kabul etti. İşte dediğim gibi bir dahaki bölüm Suriye, Irak, Lübnan, Ürdün, Filistin ve İsrail olabilir. Ama yüzde yüz Suriye ve Irak olacak. Dediğim gibi işte Balkan, yani Avrupa'dan biraz daha uzak duracağız. Çünkü mübarek Avrupa'nın içine kadar girmişik ve uu ben neler görüyorum burada. Macaristan büyüyor. Viyana'ya girmiş. Vay vay vay. Avusturya Hol vasalım olmuş. Güzel güzel. Viyana'ya girdiğimizde görüşeceğiz oğlum. Neyse arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun lan? Gitme oğlum, gitme lan. Ya ruhani ya. Ruhani. Neyse millet, abone ve like atmayı unutmayın. E işte yorum atmayı hiç unutmayın. Ee, bugün bir, yarın iki video gelecek. Bugün bir tane video çekeceğim çünkü yarın hiç video çekişim olmadığı için yani belki çekerim. Yani yüzde kırk ihtimalle video çekeceğim ama bilmiyorum ya. İşte dediğim gibi abone ve like atmayı at ne diyecek? Dilim döndü amına koyayım. Dilim döndü. Puh amına kodum. Neyse boş ver. Tövbe tövbe ya. Dediğim gibi işte aynı şeyler ya. Abone ve like etmeyi unutmayın. Aynı konuşma ya. Hadi görüşürüz.